Tekrardan herkese selamlar. Şimdi ne yapıyoruz?
Yamaç paraşütü yapacağız. Bunun için Hasan Dağı'na geldik.
Hasan Dağı mı?
Ne?
<laughs> Babadağ'a geldik.
<laughs> Ay, Babadağ.
Evet.
<laughs>
Babadağ 1700 metreden birazdan yamaç paraşütü yapacağız. Bakalım neler olacak.
Biraz korkuyoruz, biraz da heyecanımız var.
Evet.
Yok, teşekkürler. <laughs>
Evet, heyecan hatta arkada bir tane uçuyor hemen şuradan.
Biz uçacağız birazdan.
Şöyle. Evet.
Onları da paylaşacağız sizinle.
Evet.
Görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Evet, herkese merhaba. Uğur'la beraber 1700 metredeyiz. Birazdan güzel bir kalkış yapacağız. Uğur, neler hissediyorsun? Heyecan var mı dostum?
Şu anda çok az da olsa bir heyecan var ama yapacağım için mutluyum bu işi.
Ya heyecan olması iyi oluyor arkadaşlar. Birazcık da heyecan olsun istiyoruz. Daha önce uçtun peki hiç?
Daha önce uçmadım.
İlk defa uçacağız. İlkler her zaman için güzel olur arkadaşlar. Yukarıda görüşürüz. Hoşçakalın. Yürü. Gel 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 gel.
Arkadaşlar kesinlikle denenmesi gereken bir şey. Ben korkuyordum bir de ilk defa bindiğim için. Ama gerçekten şuradan manzara olağanüstü güzel görünüyor. Çok güzel esiyor bir kere. Herkesten çok farklı. Bakalım <laughs> yeni başladık gerçi ama. <laughs> Yani ben bungee jumping yapamayan kişiyim ama şu an rahat rahat geldim.
Tekrar herkese merhaba. Ben pilot Yılmaz Burcu. Uğur Katırcı.
You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy is perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. It's you. Oh, you. The second I saw you, I'm nervous that it's you. I'm nervous. I'm nervous. I'm nervous that it's you. Now we don't wanna go back. Blurring all the lines, been going for miles. I know that we should get back. Been losing my mind, like being lost in your, yeah, your blue eyes, all my plans reversing. You know that it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. It's you. Oh, you. The second I saw you,
Tamamdır. Gayet hafif inişler.
Uçuş nasıldı?
Çok iyiydi. Gayet iyiydi gerçekten. Kesinlikle korkacak, heyecan yapacak hiçbir şey yok. Gayet muhteşem bir deneyim. Herkesin deneyimlemesi lazım.
Burası Ölüdeniz. Burası Ölüdeniz, burası Fethiye arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.